Selamünaleyküm arkadaşlar. Evini dershaneye çevirenlerin kanalı Dershanem Evde'ye hepiniz hoş geldiniz. İslam Kültürü ve Medeniyeti dersimize geçtik. Bu dersimizde genel kavramlara şöyle bir değineceğiz arkadaşlar. İşte toplumdu, kültürdü, medeniyetti. Daha sonrasında İslam medeniyetinden, İslam medeniyetinin altyapısından biraz bahsedeceğiz. İlerleyen derslerde de diğer konularımıza geçiş yapacağız inşallah. Yani e, bir temel atacağız bu dersimizde. Öncelikle toplumun tanımından başlayalım. İnsan davranışlarını hem hürriyete kavuşturan hem de sınırlandıran, öte yandan gruplaşmalara ve bölünmelere yol açan değişken bir sosyal örgütler ve ilişkiler ağına biz toplum diyoruz. Toplumun özelliklerine baktığımız zaman o zaman ne diyeceğiz? Toplum için insanı hem hürriyete kavuşturan hem de sınırlandıran, gruplaşmalara ve bölünmelere yol açan değişken ve sosyal örgütler ve ilişkiler ağı diyeceğiz. Şimdi bu ilişkiler ağı dediğimiz zaman ilişkiler iki türlü gelişiyor arkadaşlar. Birincisi fiziki ilişkiler, diğeri sosyal ilişkiler. Fiziki ilişkiler dediğimizde varlıkların birbiriyle haberleşmeden ve varlıklarının bilincine ermeden kurdukları ilişkiler fiziki ilişkilerdir. Yani herhangi bir amaç yok. Bir haberleşmeden, varlıklarının bilincine ermeden normal hayatımız içerisinde kurduğumuz ilişkiler fiziki ilişkiler. Sosyal ilişkiler ise eşyanın karşılıklı haberliliği temeline dayanan ilişkiye sosyal ilişki deniyor arkadaşlar. Burada kurum kavramı da dikkatimizi çekiyor. Şimdi bir menfaat birliğine dayanan fertlerin bu birliği yürütebilmek, fonksiyonlarını yerine getirebilmek üzere kurdukları veya kurulmuş olarak buldukları usullere kurum ya da müessese denir. Şimdi burada biz e, fiziki ilişki ve sosyal ilişkiden bahsettik ya, işte bu sosyal ilişki çerçevesinde bir menfaat birliği meydana getiren fertlerin yine bu menfaati yürütebilmek için, fonksiyonlarını da yerine getirebilmek için kurdukları ya da hazır olarak, kurulmuş olarak buldukları e, kurumlara, müesseselere biz kurum diyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada kurumların özelliklerine bakarken kavramı biraz daha genişletmiş olacağız. Kurumlar organik izafi bir bütün oluştururlar. Kurumları oluşturan unsurlar arasında organik bir bağ vardır. Kurumların göreli bir süreklilikleri vardır. Bir kurum onu meydana getiren insanlarla karşılaştırılmayacak ölçüde daha uzun bir ömre sahiptir. Şimdi bir hastaneden bahsedebiliriz mesela. Şimdi bir e, ne diyebiliriz? İşte bir devlet hastanesinden bahsediyoruz. Bu bir kurum değil mi arkadaşlar? Bu hastaneler arasında or, e, organik bir bütün oluşturulabilir mi hastaneler olarak? Evet, oluşturabilir. Peki e, aralarında bir bağ var mıdır? Evet, vardır. Ama kurumlardaki onu meydana getiren insanlarla karşılaştırılmayacak derecede kurumların daha uzun ömürlü olduğunu görüyoruz. Mesela işte o hastaneye hemşireler atanıyor, başka bir yere tayinleri çıkıyor, doktorlar geliyor, gidiyor, hastalar geliyor, gidiyor. Orada çalışan e, hemşirelerin ve doktorların birbiri içerisindeki ilişkileri sosyal ilişki de deniyor ve bunlara bir birlik deniyor. Ama onların gelişi, gidişi kurumun ömrüne bir azaltma ya da eksilme yapıyor mu? Hayır. Hastane olduğu şekilde, kurum olduğu şekilde duruyor değil mi? Dolayısıyla insanlarla karşılaştırılmayacak, yani o kurumun içerisinde, hani biraz önce dedik ya, şurada dedik ya, e, kurulmuş olarak buldukları, burası çok önemli. Mesela o e, diyelim ki işte bir hastaneye bir hemşire tayini çıktı geldi ya da bir doktor tayini çıktı geldi. O zaman ne oluyor? Geldiği zaman kurulmuş olarak bulmuş oluyor değil mi kurumu, müesseseyi? Biz bu şekilde düşündüğümüz zaman ne diyeceğiz o zaman? Kurumların ömrü insanlara, yani onu meydana getiren insanlarla karşılaştırılmayacak ölçüde daha uzun bir ömre sahiptir diyeceğiz. Şimdi geçelim kültür. İnsan faaliyetlerinin tümünü ifade eden kapsamlı bir terim aslında kültür. Hatta kültür biziz, medeniyet yaptıklarımızdır sözü bu derin kapsamı ifade ediyor ve bu durum kültür araştırması yapan bilim adamlarının bu terimin tanımında birleşmeleri sonucunu doğuruyor. Ne diyor? Kültür biziz, medeniyet de yaptıklarımız. Şimdi e, ileriki slaytlarda daha detaylı göreceğiz zaten kültürle e, medeniyetin farkını. Ama genel olarak ilk başlangıçta kültür için insan faaliyetlerinin tümünü ifade eden kapsamlı bir terimdir diyebiliriz. Peki e, çeşitli bilim adamlarının kültür tanımları nelermiş, onlara bakalım. Taylor demiş ki kültür bilgiyi, imanı, sanatı, ahlakı, hukuku, örf ve adetleri ve insanın toplumun bir üyesi olması dolayısıyla kazandığı diğer bütün maharet ve alışkanlıkları ifade eden karmaşık bir bütündür. O zaman temelinde insan var. İnsanın toplumun bir üyesi olmasıyla kazandığı tüm e, alışkanlıkları, maharetleri, her türlü şeyi ifade eden karmaşık bir bütündür diyor. Ziya Gökalp, kültür bir milletin dini, ahlaki, hukuki, akli, bedii, lisani, iktisadi, fenni hayatlarının akli bir bütünüdür diyerek kültürün milli kültür tanımını yapan kişi oluyor arkadaşlar. O zaman milli kültür tanımı e, Ziya Gökalp'le ortaya çıkmış diyebiliriz.
Yine yabancı tanım, e, bilim adamlarının yapmış olduğu tanımlar var. Sapir demiş ki, kültür varlığımızın yapısını belirleyen içtimai yoldan tevarüs ettiğimiz maddi ve manevi unsurlar birliğidir demiş. Turnwald demiş ki, kültür bir toplulukta örf ve adetlerden, davranış tarzlarından, teşkilat ve tesislerden kurulu ahenkli bir bütündür. Bir başka e, ilim adamı biraz önce ne demişti? Taylor, karmaşık bir bütündür demişti. Burada ise Turnwald diyor ki ahenkli bir bütündür. Whistler, kültür bir halkın yaşama tarzıdır derken Young, kültür dünyası mevcudiyetinin bütün tarihi boyunca tabiatı ve kendisini nasıl idare edeceğini öğrenmek suretiyle insanın bizzat meydana getirmiş olduğu eseridir. Tozer, kültür toplumsal olarak öğretilen ve aynı yoldan yeni kuşaklara aşılanan davranış türleri ya da kalıplarıdır demiş ve Masver de kültür yaşayış ve düşünüş tarzımızda, günlük münasebetlerimizde, sanatta, dinde, edebiyatta, sevinç ve eğlencelerimizde tabiatımızın kendisini ifade etmesidir demiş. Bu tanımlardan yola çıktığımız zaman kültürün ana kaynağı ne oluyor arkadaşlar? Bakın hepsinde, biraz önceki slaytımızda da, bunda da ana kaynak hep insan değil mi? İnsanın toplum hayatı içerisinde, insanın örf ve adetleri, insanın düşünüş tarzı, günlük münasebetleri. Yani o zaman biz insandan yola çıkarak kültürün oluştuğunu görmüş oluyoruz. Şimdi medeniyete bakalım. Bir milletin kültür ve medeniyetine ait unsurlar birbiriyle öylesine karmaşıktır ki bunlardan hangisinin kültür, hangisinin medeniyet unsuru olduğunu ayırt etmek oldukça zordur. İşte bu güçlük pek çok kişinin zihninde kültür ile medeniyet aynı şeydir düşüncesinin yerleşmesine sebep olmuştur. Yine de bazı bilim adamları kültürün manevi unsurlarını kültür, maddi ve teknik unsurlarını medeniyet olarak değerlendirmişlerdir. Ne yapmış bazı bilim adamları? Manevi unsurları kültür, maddi ve teknik unsurları ise medeniyet olarak değerlendirmişler. Bir kısım ilim adamları da medeniyet, milletler arası ortak değerler seviyesinde yükselen kültür unsurlarıdır tanımını yapmışlar. Yine tanımlara baktığımız zaman Malkver demiş ki medeniyet insanın hayatı üzerinde etkili olan şartları kontrol amacıyla sarf etmiş olduğu çabalar sonucu meydana getirdiği mekanizma ve teşkilatın bütünüdür demiş. Yine insanı temele alarak insanın şartları kontrol amacıyla sarf etmiş olduğu çabalar sonucu meydana getirdiği bir mekanizma, bir teşkilattır demiş. Ziya Gökalp, milli kültürden bahsetmiştik biraz önce. Milli kültürü meydana getiren din, ahlak, hukuk, rasyonel faaliyetler, estetik, dil, ekonomi ve teknik gibi unsurların değişik milletlerin ortak hayatında aldığı şekle medeniyet diyor. Mesela işte Batı medeniyeti, İslam medeniyeti şeklinde yine bir gruplamaya tabi tutmuş arkadaşlar. Şimdi bu farklara baktığımız zaman Müslüman olup İslam medeniyeti havzasında yer alan milletlerin ortak İslam medeniyetinden ayrı milli kültürleri vardır. Bakın arkadaşlar, bu çok güzel bir e, örnek. Hem de kültürle medeniyetin farkını ayırt edebilmemiz için bize e, güzel doneler veriyor. Şimdi diyor ki İslam medeniyeti havzasında yer alan milletlerin ortak İslam medeniyetinden ayrı milli kültürleri vardır. Bu husus sanatta, örf ve adetlerde, giyimde özellikle kendisini gösterir. Hindistan'da yapılan bir mimari eser, mesela bir cami ile Anadolu veya Fas'ta yapılan bir cami farklı mimari özellikler taşır. Hepsi İslam medeniyeti içerisinde ama farklı kültürleri yansıtıyor arkadaşlar. Bir Pakistanlı, bir Senegalli değişik şekilde giyinir ve beslenir. Çin'de yaşayan Müslümanla Arabistan'da yaşayan Müslüman farklı zevklere, gelenek ve göreneklere sahiptir. İşte bu farklı inanış, eğilim, düşünce, kullanış ve davranış tarzları her milletin kültürünü oluşturur. Milli kültürler bir medeniyet çerçevesi içinde zamanla değişiklik gösterseler bile her kültür kendi özelliğini korur. Yani ana kültür kalıbı belirli bir karakter halinde varlığını sürdürür. Çok güzel bir örnek değil mi arkadaşlar? Hindistan'da yapılan bir mimari eser, Anadolu'da veya Fas'ta yapılan bir cami birbirinden farklı özellikler taşıyor. Neden? Çünkü İslam medeniyeti içerisinde kendine ait milli kültürleri var. Yine bu giyim, kıyafet, beslenmede yine kendini gösteriyor. Geleneklerde, göreneklerde kendini gösteriyor. Milli kültür evet bir medeniyetin parçasıdır. Zamanla ufak tefek değişiklikler gösterse bile özünü asla kaybetmez. Ana kalıp ana karakter halinde kendini, varlığını sürdürür. Şimdi Ziya Gökalp'e göre kültür ve medeniyet arasındaki farklara bakacağız. Biraz önce de tanımlarını yaptığımızda zaten kafamızda bir şeyler oluşmuştur. Kültür milli, medeniyet milletler arasıdır. Biz İslam medeniyeti dediğimiz zaman birçok e, medeniyeti içine, pardon, e, birçok milleti içine katıyoruz. Ama kültür dediğimiz zaman kültür millidir, medeniyet ise milletler arasıdır. İkincisi, medeniyet ferdi iradelerle ve metot, usul, akıl vasıtalarıyla ortaya çıkan sosyal olaylar bütünüdür. Kültür ise ilham, duygu vasıtasıyla oluşur ve gelişir. Kültür özellikle duygulardan, medeniyet ise bilgilerden meydana gelmiştir. Yani her milletin kendine ait bir kültürü var. İşte bu kültür duygulardan, ama bu kültürlerin bir araya gelmesiyle oluşan medeniyet ise bilgilerden meydana gelmiştir demiş. Medeniyet iktisadi, dini, hukuki, ahlaki ve benzeri fikirlerin bütünüdür. Kültür dini, ahlaki, bedii yani estetik duyguların bütünüdür. İkinin aynısı hemen hemen. Yani e, medeniyet fikirlerde, kültür ise duygulardadır demek istiyor.
Yine başka bir fark, medeniyet insanın fayda el, elde etmek düşüncesiyle bir amaca erişmek için kullandığı araçların tümünü ifade eder. Araçların tümünü. Kültürler ise kendi başlarına amaç olan şeylerdir. Bu bakımdan bir spor faaliyeti kültürü, spor salon ve aletleri medeniyeti, okumak ve bilgi edinmek kültürü, bunu sağlamak için üretilen kağıt, kalem, matbaa medeniyeti ifade eder. Örneklerle daha iyi oturmuştur inşallah arkadaşlar. Bakın, bir spor faaliyeti daha duygusal. Bu kültürü ifade ediyor. Ama spor salonundaki aletler, bakın araçlar demişti. Bu aletler nedir? Medeniyettir. Okumak, bilgi edinmek daha duygusaldır, amaçtır. Ama bunu elde etmek için, yani okuyabilmek için kağıt, kalem ve matbaa ise medeniyeti ifade eder. Kültürü oluşturan duygular içten ve samimi oldukları için görülmeleri ve incelenmeleri çok güçtür. Yani işte bilgi edinmek olsun veya spor faaliyetleri olsun, daha duygusal oldukları için görülmeleri, hatta incelenmeleri çok güçtür. Medeniyet ise dışta görünen kavram ve faaliyetlerden, kısaca birçok teşkilat ve müesseselerden oluşur. Bu yönü ile medeniyet kültüre oranla daha kolay anlaşılabilir. Şimdi bir de dejenere milletler var arkadaşlar. Onun tanımına da bakalım. Her millet başlangıçta kendi kültürüne sahiptir. Kültürün yükselmesinden medeniyet doğmaya başlar. Medeniyet zamanla diğer medeniyetlerden pek çok medeniyet unsuru alarak gelişir. Medeniyetin fazla gelişmesi bu sefer de milli kültürü bozar. Milli kültürü bozulmuş olan milletlere dejenere milletler denir. Şimdi çekirdekten itibaren başladığımızda her milletin kendine ait bir kültürü olduğunu görüyoruz. Kültür yükseldikçe medeniyet doğmaya başlıyor. Medeniyet zamanla diğer medeniyetlerden de medeniyet unsurları alarak gelişiyor. Ama bir yerden sonra çok fazla geliştiğinde bu sefer ana çekirdek bozulmaya başlıyor. Yani milli kültür bozuluyor. İşte milli kültürü bozulmuş olan milletlere dejenere milletler deniyor arkadaşlar. Tarih bize dejenere milletlerin sağlam ve köklü kültüre sahip fakat medeniyetçe zayıf milletlerle mücadelelerinde başarılı olamadıklarını göstermektedir. Burası çok önemli. Dejenere milletlerin sağlam ve köklü kültüre sahip fakat medeniyetçe zayıf milletlerle mücadelelerinde başarılı olamadıklarını göstermektedir. İslam düşünürü İbn Haldun da benzer bir görüşü benimsemiş ve asabiyeti güçlü fakat medeniyeti zayıf bedevilerin, çöl halkı ve göçebe dediğimiz, medeniyetçe ileri fakat asabiyet bakımından fakir olan hadarilere, yani şehir halkına şehir halkını yendiklerini ifade etmiş. Yani şimdi bir tarafta e, asabiyetçe, yani kültür olarak birbirine çok bağlı fakat medeniyet olarak zayıf olan çöl halkı varken diğer tarafta medeniyetçe ileri gitmiş ama asabiyet bakımından, yani milli kültür bakımından e, birbirinden kopuk olan hadariler karşı karşıya geldiklerinde medeniyeti zayıf olan bedevilerin yendiklerini ifade etmiş. Şimdi kültürün unsurlarına geçiyoruz arkadaşlar. Kül, unsurlar e, biyolojik ihtiyaçlar ve psikolojik sosyal ihtiyaçlar olmak üzere e, iki grupta inceleyeceğiz. Şimdi maddi kültür unsurları dediğimiz unsurlar biyolojik ihtiyaçları karşılıyor. Bu en büyük örneği teknoloji. Tekrar ediyorum. Maddi kültür unsurları biyolojik ihtiyaçları karşılıyor. Buna da en büyük örnek teknoloji. Manevi kültür unsurları dediklerimiz ise psikolojik ve sosyal ihtiyaçları karşılıyor. Peki bunlar ne? İşte din, dil, ahlak, hukuk, estetik, eğitim, örf, adet, sosyal kurumlar ise bu gruba giriyor arkadaşlar. Aslında ayrımı çok basit. Maddi unsur dediğimiz zaman biyolojik ihtiyaçlar, manevi unsur dediğimiz zaman ise, manevi kültür unsuru dediğimiz zaman ise psikolojik ve sosyal ihtiyaçlar gözümüzün önüne gelecek. Şimdi kültürün özelliklerine baktığımızda kültür öğrenilmiş davranışlar topluluğudur. Kültür tarihidir ve süreklidir. Kültür toplumsal bir üründür. İhtiyaçları giderici bir özelliğe sahiptir. Sürekli değişme gösterir. Dengeli bir bütün oluşturma eğilimindedir. Mesela diyelim ki kültürün özellikleriyle alakalı bize bir soru geldi. Bu soru içerisinde sürekli değişme gösterir ifadesini aman unutmayalım arkadaşlar. Çok iyi bir çeldirici olarak karşımıza çıkabilir. Hani insanlar kültürlerine çok bağlıdır ya, değişime kapalıdır gibi bir ifade olabilir. Ama biz kültürün sürekli değişme gösterdiğini biliyoruz. Neden? Çünkü hatta ne dedik biraz önce? Kültürler e, gelişip gelişip medeniyetleri oluşturur demiştik. Dengeli bir bütün oluşturma eğilimindedir. Dışarıdan aldığı unsurlar konusunda seçicidir. Eğer seçici olmazsa ne oluyor arkadaşlar? Hani medeniyet oluyor, gelişiyor, gelişiyor, dejenere topluma dönüşüyor demiştik değil mi? İşte kültür dışarıdan aldığı unsurlar konusunda seçicidir. Son maddemiz. Şimdi medeniyetin doğuşunu etki eden faktörleri sıraladığımız zaman baştan beri e, tanım, yaptığımız tanımlara, bilim adamlarının yapmış olduğu tanımlara baktığımızda üç faktör göreceğiz arkadaşlar. İnsan, toplum ve coğrafi çevre. İnsan medeniyetin doğuşuna etki eden en önemli faktör, insan olmadan ne kültür ne medeniyetten söz edemeyiz. Hatta biraz önce de bundan bahsettik değil mi? İşte insanların bir araya gelmesiyle e, ihtiyaçlarını çeşitli biyolojik, sosyal veya e, psikolojik ihtiyaçlarını karşılamak üzere insanların bir araya gelmesiyle toplumlar oluşuyor ve bu toplum sayesinde medeniyetler meydana geliyor. Yine bu insanların oluşturmuş oldukları toplumların yaşamış oldukları çevre yine e, kurmuş oldukları medeniyeti etki eden en önemli faktörlerden birisi. İslam kültürü ve medeniyetine baktığımız zaman İslam kültürü ve medeniyetin esas kaynağı Kur'an ve sünnet arkadaşlar. Kur'an ve sünnetin yanında aklı selim, beş duyu, havası selime bahsetmiştik zaten kelam dersimizde. Diğer kültür ve medeniyetler, örf ve adetler de yan unsur olarak eklenebilir. O zaman İslam kültürü medeniyetinin ana kaynağı olarak Kur'an ve sünnet, bunun yanında aklı selim, beş duyu, örf ve adetleri ve diğer kültür ve medeniyetleri de yan unsur olarak, yan kaynak olarak ekleyebiliriz. Şimdi İslam medeniyetinin geliştiği ortama bir bakmak lazım. Çünkü e, karşılaştığı medeniyetlerle e, arasındaki ilişki bizim için çok önemli. Öncelikle Yunan-Roma medeniyeti var. Grekçe, e, Grekçe ve Latince'nin konuşulduğu Akdeniz Havzası bu bölüm. Sami ve İran medeniyeti var. Nil'den Maveraünnehr'e kadar uzanan Mezopotamya ve İran Havzası. Sonra Hint medeniyeti var Hindistan Havzası'nda. Uzak Doğu medeniyeti var. Çin ve ona komşu bölgeleriyle İç Asya Havzası İslam medeniyetinin geliştiği ortamdaki diğer medeniyetler. Şöyle haritadan baktığımızda İslam medeniyetini şu merkezde görüyoruz arkadaşlar. Bakın Roma medeniyeti, daha sonrasında burada İran ve Sami medeniyeti, şurada Hint medeniyeti ve burada da Uzak Doğu ve İç Asya medeniyetini görüyoruz. Fetihlerle beraber e, İslam medeniyeti geliştikçe bu medeniyetlerle karşı karşıya kalıp e, çeşitli kültür alışverişinde bulunulmuş zamanla. İslam kültür medeniyetin esaslarına baktığımız zaman ilk esas nedir arkadaşlar? İslam'ın da ilk esası tabii ki tevhid. Daha sonra hürriyet, insanların özgürlüğüne verilen önem. Sonra yine ilim, ilk emri İslam'ın zaten oku e, ve İslam'ın ilme verdiği önemi biliyoruz. Daha sonra özgünlük, evet farklı e, kültürlerle karşılaşmış fakat İslam'ın her zaman kendine has, kendine özgün bir e, üslubu olduğunu biliyoruz. Yerellik burada e, İslam'ın yerel öğelerden işte daha önceki derslerimizde hatta bahsetmiştik arkadaşlar hatırlarsanız. E, çeşitli cahiliye dönemindeki çeşitli şeyleri, doğru olanları İslam kabul etmiş, değiş, e, yanlış olanları değiştirmiş. Bu e, bölümden bahsetmiştik. İşte buradaki yerellik ifadesi de e, onu karşılıyor. Buna rağmen yine evrensellik ifadesi tüm e, evreni kaplayacak bir mesaj olması Kur'an-ı Kerim'in evrensellik esası İslam medeniyetinin e, esaslarından. Sulh ise barış, İslam medeniyetinin fethettiği topraklara getirmiş olduğu, sağlamış olduğu barışı, e, insanlara da verdiği değeri hiçbir şekilde fethettikten sonra onların kültürlerine, medeniyetlerine e, hiçbir şekilde müdahale etmemesi yine İslam kültür medeniyetinin esasları içerisinde arkadaşlar. İslam kültür medeniyetinde yönetim anlayışının esasları var. Bu da emanet, adalet, liyakat, istişare ve meşruiyet. E, emanet ve adaleti zaten biliyoruz. Liyakat, işi ehline vermek. Her zaman İslam medeniyetinde işi ehline vermenin önemini e, İslam tarihinin çeşitli e, konularında defalarca bahsetmiştik. İstişare yine mesela Hazreti Ömer dönemi geliyor direkt aklımıza hatırlarsanız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yine sahabeyle birçok konuda e, istişare etmiş. Meşruiyet kavramına baktığımız zaman da meşruiyet e, İslam medeniyeti için İslam dinine, İslam'ın ahlaki uygulamalarına ne kadar uygun olduğuyla alakalı değerlendirme İslam potasında geçtikten sonra meşruiyet kazanmış oluyor. Bu şartları da bu şekilde sıraladıktan sonra dersimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde artık dediğim gibi yavaş yavaş diğer tanımlara, İslam medeniyetinin daha gelişmiş safhalarına geçeceğiz. Oradan sanatlara geçeceğiz. Bu dersimiz diğer derslerin üzerine altına şöyle bir temel teşkil etti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.